Herkese merhaba. Tekrar bir Diablo 4 videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere Fireball yani ateş topu Sorcerer build videosunu tanıtacağım. Biliyorum oyunda şu an Spiritborn harici diğer sınıflar oynayan çok fazla kişi yok ama elimden geldiğince bütün sınıfların build videosunu yapacağıma söz vermiştim. Onun için şimdi de Sorcerer ile karşınızdayım. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Videoyu izlerseniz ve sonunda beğenirseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet, yetenek ağacıyla başlıyoruz her zamanki gibi. Yetenek ağacında ilk seferde ateş okuna veriyoruz iki kere ve sonrasında çekirdek yeteneklerini kullanabilmek için. Burada build'imizin ana yeteneği olan ateş topuna full verip en sonunda yıkıcı ateş topuna geliyoruz ki burada yıkıcı ateş topuna verdiğimiz zaman ateş topunun kritik vuruş hasarı artarak ve 3 düşmana vurduğunda %30 oluyor ve bu arkadaşlar çarpımsal olarak arttığı için gerçekten ciddi manada bir hasar artışı sağlıyor bize. Bunun yanında devam edecek olursak savunma yeteneklerimizde alev kalkanı ve buz zırh kullanıyoruz. Alev kalkanı biraz daha böyle ölümcül hasarlar aldığımızda kullandığımız bir yetenek. Fakat buz zırhı sürekli kullanacağız arkadaşlar. Yani elimiz normal ofansif bir yetenek spamlar gibi buz yeteneğini her geldiğinde kullanacağız arkadaşlar. Bu çok önemli çünkü Sorcerer biliyorsunuz özünde defansifi birazcık böyle zayıf olan bir sınıf olduğu için buz zırhı bu build'de de bizim için çok önemli. Sürekli bunu açık tutmada fayda var. Bunu da en son ışıltılı buz zırhına kadar ilerletiyoruz ki harcadığımız mana itibariyle oradaki bekleme süresini biraz azaltalım ve buz zırhı daha çabuk aktif hale gelsin. Ve devam ettiğimizde burada arkadaşlar buz kılıçları kullanıyoruz. Buz kılıçlarını kullanmamızdaki aslında en büyük sebeplerinden bir tanesi hem elementleri döndürmek. Neden elementleri döndürmek dedim birazdan anlayacaksınız. Hem de çağrılmış buz kılıçlarını kullandığımızda burada ikinci geliştirme olan geliştirilmiş buz kılıçlarında bekleme süresi savunmasız bir düşmana her vurulduğunda 0.5 saniye azalır diyor. Ama sona geldiğimiz zaman geliştirilmiş buz kılıçlarının bekleme süresi azaltmasının %20 kadarı diğer yeteneklerinde uygulanır diyor. Yani savunmasız düşmana her vurduğumuzda hem buz kılıçlarının süresi azalırken hem de çağrılmış buz kılıçları sayesinde diğer yeteneklerinde bekleme süresi azalacak ve biz bu sayede yetenekleri daha hızlı bir şekilde döndürebileceğiz. Ve yine büyü yeteneklerinden hizmetçiyi kullanıyoruz arkadaşlar. Hizmetçiyi kullanmamızın sebebi de hem onun hasarından yararlanalım hem de son notta yakarılmış hizmetçi sayesinde biz de arttırılmış hasar kazanalım. Peki bunu kullanımını nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Bunun kullanımında rastgele arkadaşlar ortalama 4-5 saniyede bir, yani sürekli böyle spamlamak değil de ortalama 4-5 saniyede bir bu hizmetçi yeteneğini kullanıyoruz ki bir anda bitirmeyelim ve sürekli ondan faydalanabilelim. Çünkü bu bize 3 şarj olarak gelir hemen şurada gördüğünüz gibi ve her kullandığımızda bu düşer. Bunu hızlı hızlı kullanırsak bekleme süresine gireceğinden hasarımızda düşüş yaşanır. Onun için bunu 4-5 saniyede bir kullanabilirsiniz sürekli bir fight'ta, özellikle çukur yaparken. Onun dışında direkt böyle hızlı bir şekilde spamlamanızı tavsiye etmem. Bunun dışında bununla ilgili şunu söyleyebilirim, belki merak edebilirsiniz. Kullandığınız yeteneğe göre şekil alır arkadaşlar. Mesela örnek verecek olursam bakın şu anda teleport kullandım. Yıldırım yeteneği bakın. Şu anda hizmetçi yıldırıma dönüştü. Veyahut da buz yeteneği kullandım. Gördüğünüz gibi buza dönüştü. Eğer alev Kullanırsam aleve dönüştü. Burada hangisinde kullandığınızın çok bir önemi yok aslında. Ben bunun denemesini de yaptım. Ortalama yine benzer hasarları alıyorsunuz. Fakat bunun düzenlemesi biraz böyle sizin en son kullanmış olduğunuz elemente göre değiştiğinden buz veya ateşte kullanmanızda fayda var. Çünkü buzda kullandığınız zaman rakiplerinizi dondurabilir ve savunmasız kalacağından daha fazla hasar verebilirsiniz. Alev olursa da zaten yine hasar odaklı olduğu için yine hasarınızda çok büyük bir oynama olmaz. Ama dediğim gibi ışınlanmada kullansanız çok büyük bir şey kaybetmezsiniz. Ama benim tavsiyem buz veya alev kullandığınızda bunu bırakmanız olur. Ortalama 4-5 saniye için. Devam edecek olursak ustalık yeteneklerinden herhangi bir yetenek kullanmıyoruz. Fakat burada iç alevler ve doyumsuz alev bizim için önemli. Özellikle doyumsuz alevde birazdan eşyalarda değineceğim. Yanan düşmanlara arttırılmış kritik hasar vurduğumuzdan bunu kolyede bulmanız çok önemli. Pasif olarak da eğer build'de bazen değişiklik yapmak isterseniz bu build'de kesinlikle doyumsuz alevi çıkarmayın. Doyumsuz alev sizin için çok önemli pasif yetenek olarak. Devam ettiğimizde ise herhangi bir şekilde ulti kullanmıyoruz ve en son yeteneğimize geldiğimizde de temel yeteneğimizde aydınlanmayı kullanıyoruz arkadaşlar. Aydınlanma bizim için çok önemli. Sebebine gelecek olursak da ben hemen yana iki tane Varşan videosu bıraktım. Bakın arkadaşlar, bir tane Varşan videosunda çok hızlı bir şekilde Varşan ölürken diğerinde ölmüyor. Bunun sebebi tam olarak bizim kullanmış olduğumuz bu temel pasif olan aydınlanma. Onu da hemen şöyle gösterecek olursam. Bakın yetenek kullandığımda hemen şöyle görebilirsiniz. Aydınlanma birikir arkadaşlar. Ben bunu her farklı yetenek kullandığımda bu birikme hızlanır. Gördüğünüz gibi sürekli daha fazla hızlanıyor ve bu 100'e ulaştığında, bakın 100'e ulaştığında bir aydınlanma geliyor. Hem hasarımız çok ciddi miktarda artıyor hem de bir saldırı hızı kazanıyoruz. Bu 100'e ulaştığında otomatik tekrar sıfıra inene kadar bu şekilde devam eder ve herhangi bir şekilde birikme kazanmaz. Fakat sıfıra indiğinde tekrardan yine bir birikme uygulayabilirsiniz. Onun için özellikle çukurda olur veyahut da pit bosslarına gittiğinizde olur. Burayı biriktirdikten sonra pit boss'unu çağırırsanız eğer çok daha hızlı bir şekilde öldürebilirsiniz. Pit boss diyorum, layer boss'ları. Pit'te de en son boss'a geldiğinizde yine bu işlemi uygulayabilirsiniz. Yetenek ağaçları ile ilgili anlatacağım kısım bu kadar. Evet, şimdi de eşya kısmına geldik. Eşya kısmında ben final kısmını tanıtacağım. Bak, fakat başlangıç kısmı tablolarda var. Oradan bakıp direkt uygulayabilirsiniz. Kafalığa burada cehennem azabı varisi kullanıyorum. Sebebi hem çekirdek yeteneklerine artı bir bonus vermesi hem de Lilith kutsaması sayesinde arttırılmış hasar kazanmamız. Fakat elinizde varsa Harley Quinn'de kullanabilirsiniz. Şöyle bir farklılık oluşur orada. Harley Quinn'i kullandığınızda biraz daha savunmanız yükselirken saldırınız biraz daha azalır. İlk tercihim benim burada cehennem azabı varisi. Gövdeliğe geldiğimizde ise Tyrael'in kudretini kullanıyoruz. Burada da tamamıyla hem direncimizi arttırırken hem de hasar azaltma kazanalım. Biliyorsunuz ki özellikle bu sezondan sonra bu Torment dünya zorlukları geldiği için hem zırh hem de direnç bizim için çok önemli. Burada da direnç kısmında Tyrael'in kudreti bize çok çok fayda sağlıyor. Bu sebeple Tyrael'in kudretini burada kullanmayı daha doğru bulmuşlar. Kolluğa geldiğimizde ise bu aydınlatıcının eldiveni arkadaşlar. Bunu build'in başlangıç kısmında da göreceksiniz. Kullanmamız gereken eşyalardan bir tanesi build'i uygulayabilmemiz için. Çünkü özelliğinde alev topu artık hareket ederken seker veya yere çarptığında patlar ve patlaması normal hasarınızın %70'de %100 kadarını verir diyor. Bu da bizim özellikle alan hasarını da kullanmamızda çok önemli arkadaşlar. Gerçekten bu build'in ben alan hasarını çok çok sevdim ve gerçekten kullanışlı. Pantolona geldiğimizde ise burada karla örtülü yüzünü kullanıyoruz ve bu yüzü kullanmamızdaki en büyük sebeplerden bir tanesi buz zırhını kullanmak bizi durdurulamaz hale getiriyor ve ekstradan bir hasar azaltma kazanıyor ki savunma yönünden gerçekten güçlü bir aspekt diyebilirim. Tavlamalarda ise burada toplam zırh ve ihtimalle dondur özelliği çok önemli. Özellikle pit çukur yaparken o yüksek yaratıkların üzerinize gelmesi bu pantolondaki ihtimalle dondurma tavlaması sayesinde onları dondurabiliyor ve çok da fazla hasar yemiyorsunuz. Rahat bir şekilde hasarınızı vurabiliyorsunuz. Ayakkabıda ise Rakonot'un adımlarını kullanıyoruz. Burada bu ayakkabıyı kullanmamızdaki en büyük sebeplerden bir tanesi bekleme süresinde azalma, diğeri ise fiziksel olmayan hasar vermesi. Normalde bunun yerine normal bir bot da kullanabilirsiniz. Fakat biliyorsunuz ki botlarda bekleme süresinde azalma afiksi yok. Onun için Rakanox bizde burada önemli. Özelliği sayesinde de sürekli bekleme süresindeki yetenekleri döndürdüğümüz zaman ekstradan bir ateş hasarı kazanıyoruz. Bu sebeple ben burada Rakonot'u kullandıklarını düşünüyorum. Ve silaha geldiğimizde de ebedi öfke asası arkadaşlar. Bunun kullanılmasındaki bence en büyük sebep direkt ateş topu için artı bir seviye vermesi. İkincisi ise kollukla burada iyi bir sinerji yakalamaları. Neden diyeceksiniz? Bakın özelliğini okuduğunuzda ateş topu her 3. kullanımda 2 ek mermi fırlatır diyor. Yani 2 ek ateş topu fırlatır diyor. Ve buradaki seken ateş topları sayesinde de inanılmaz bir alan hasarı oluşuyor. Ve vurduğumuz hasar da arttırılmış hasar verdiğinden gerçekten güzel hasarları görüyoruz. Burada yüzüğe geldiğimizde kaynağımızı hem düzenli kullanabilmek adına hem de çekirdek yeteneklerine vermiş olduğu bonus sayesinde yıldızsız gökler yüzüğü mitik eşyasını kullanıyoruz. Bunun yanında da Taldraşa'nın yanar döner halkasını kullanıyoruz. Bunu kullanmamızdaki en büyük sebep ise yine bekleme süresinde azalma ve yüzüğün özelliği sayesinde arkadaşlar. Özelliğine baktığınızda alev büyüsü, şok ya da buz yeteneği kullandığında hasarın her element için bir kez birikecek ve her 8 saniyeliğine 10 ile 25 arası, bu size gelen yüzüğe göre değişir, artacak ve önceki yetenek farklı bir elementse tekrar kullanımda tüm bonusları yenilenir diyor. Yani biz farklı elementlerle bu build'i oynadığımız zaman bu yüzük sayesinde de gerçekten güzel hasarlar vuracağız ki burada hem kullanmış olduğumuz buz zırhı olsun hem de buz kılıçları olsun bize buz hasarı veriyor. Onun yanında kullanmış olduğumuz teleport var, yıldırım hasarı. Zaten hizmetçi bütün elementlere ayak uyduruyor. En son hangisini kullandıysanız ona göre değişim sağlıyor. Ve yine burada alev kalkanı ve ateş topu sayesinde alev hasarı ve alev yetenek kullanımında yaptığımız için buradaki Taldraş'a gerçekten bize güzel etki ediyor. Ve son olarak kolyeye geldiğimizde burada arkadaşlar bizim için en önemli olan kısım doyumsuz alev. Bunu yetenek ağacını tanıtırken de söyledim. Kolyede doyumsuz alev artı seviyesi bulursanız ve şansınız varsa usta işlemede doyumsuz aleve de getirirseniz gerçekten hasarınızda kuvvetli artışları göreceksiniz. Ben burada denk getiremedim ama video çektiğim için de tek onunla uğraşmak istemedim. Sizin burada önceliğiniz doyumsuz alev olsun eğer bu build'i oynamak istiyorsanız. Aspek'ine baktığımızda ise meteor ve ateş topu kritik vuruş hasarını arttırıyor ve sağlıklı hedeflere uyguladığımızda, yani canı %85 yanılmıyorsam %85'in üzerinde yaratıklar uyguladığımızda bu hasar ikiye katlanıyor. Bu da başlangıçta bizim gerçekten ciddi hasarlar vurmamızı sağlıyor. Eşyalar bölümünde de anlatacaklarım bu kadardı. Başlangıç bölümünde dediğim gibi birazdan tabloda da göstereceğim. Oradan uygulayıp devam edebilirsiniz. Final bölümünde de bu şekilde uygularsanız eğer gerçekten eğlenceli ve güzel build sizi bekliyor diyebilirim. Evet, burada da tabloyu görüyorsunuz. Özellikle bunu göstermek istedim ki bu build'e başlamak isteyen arkadaşlar en azından bazı gereksinimleri karşılaması gerektiğini bilsin. Mesela özellikle burada aydınlatıcının eldiveni ve silah olarak ebedi öfke asası sizin için çok önemli arkadaşlar. Burada Tanrı Katili Tacı ve Rakonot'un adımlarını da koydum. Fakat Tanrı Katili Tacı ve Rakonot yoksa onun yerine herhangi bir eşyayla idare edebilirsiniz ama burada önemli olan kolluk ve silah arkadaşlar. Bunların birbirine karşı sinerjisi çok iyi. Bu build'i düzgün bir şekilde kullanmak istiyorsak bu iki eşya bizim için önemli. Onun için burayı tamamladıktan sonra bu build'i oynamanızı tavsiye ederim. Direkt başlangıç kısmını bu şekilde görebilirsiniz. Benim oynadığım kısım son kısımda bu şekilde karşınızda oluyor. Burada büyüleme seçeneklerinde biliyorsunuz ki Sorcerer'ın ustalığı büyüleme oluyor. Buz kılıçları ve ateş topunu kullanıyorsunuz. Onun dışında eğer ek pakete sahipseniz Mercenaries'leri Subo ve Raheri şeklinde ayarlayabilirsiniz. Rünlerde de tam, Bat, Sol ve Ohm'u kullanıyorsunuz. Eğer elinizde bu rünler yoksa aşağıdaki kullanılabilir diğer rünlerden de faydalanabilirsiniz. Hemen yanda da gördüğünüz gibi Paragon tahtasını Türkçe oynayan arkadaşlar özellikle işte bu neydi falan diye bakmasın diye direkt bu şekilde girdim. Başlangıç tahtamızdaki oyma, sonra daha sonrasında hangi tahtayı seçmemiz gerekiyor ve seçtiğimiz tahtaya hangi oymayı koymamız gerekiyor burada görünüyor. Tablodan da bu şekilde faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Rotasyon kısmına geldiğimizde ise öyle belirli işte şu yeteneği kullanmalısınız sonra bunu kullanmalısınız gibi bir rotasyon yok. Sadece takip etmeniz gereken şey aydınlanma temel pasifini takip etmek. Onu da gördüğünüz gibi direkt şuradan takip edebilirsiniz. Çünkü o 100. seviyeye ne kadar hızlı şekilde ulaştırırsınız arkadaşlar o kadar çabuk aydınlanmaya uğrarsınız ve vurmuş olduğunuz hasar da o kadar çok artar. Sadece burada şöyle bir belki uyarıda bulunabilirim. En azından ben öyle düşündüm ama çok da düşündüğüm gibi olmadı. Kullandığımız alev topları işte bir yaratığa özellikle bosslarla savaşırken bosslara direkt böyle yakından denk getirirsek daha hızlı ölürmüş gibi bir algıya kapılabiliriz. Fakat öyle olmuyor. Çünkü bakın dibinden ateş ettiğim halde sekerek diğerlerine doğru gidiyor. Onun için çok fazla dibine girmeme gerek yok. Uzakta da olsam bu yeteneği kullanabilirim. Herhangi bir şekilde dibine girmemi gerektirecek bir durum söz konusu değil. Burada önemli olan dediğim gibi şuradaki aydınlanmayı takip edip yeteneklerimizi hızlı bir şekilde kullanıp onları döndürmek. Sadece burada hizmetçi ve buz kılıçlarını 4-5 saniye aralıklarla kullanırsak bizim için daha yararlı olacaktır. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Eğer siz de Sorcerer oynamak istiyorsanız ve bu build denemek istiyorsanız bu build'lerinizi de kullanabilirsiniz.
Aklınızda takılan bir soru veyahut da herhangi bir şey sormak isterseniz de yorumlarda yazarsanız ben yorumlara yazılan bütün her şeyi cevaplıyorum. Elimden geldiğince de yardımcı olmaya çalışıyorum. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı, kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.